Dur, nereye geçiyorsun? Ben bir yere geçmiyorum. Tamam, geç böyle. Murat Bey. Bir bak bana, bak, ekmekle oynamak güzel mi?
Abla.
Ha?
Abla. Abla.
Bir dakika, bana yol versene sen. Dur.
Abla, abla, gerek yok, gerek yok.
Ha? Korkma.
Abla.
Korkma lan.
Polis çağır, polis.
Polis mi çağıracak?
Abla.
Bırak.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Şşt, abla. Abla.
Vuracağım, gel. Hemen bir acil şey ekip. Bana vuracaksın ya. Vuruyorsun.
Gitti, hayatım kaydı.
Bırak. Bana vuruyorsun. Vuruyorsun bana. Bana vurdun, el kaldırdın ha. Bana. Pazarın içi sen ol. Sus be, sus.
Ee, Hadi.
Bir kadar yer yeter.
Kaçar
Bırak abla, bırak.
Tamam, anladım.
Bırak atsınlar beni içeri. Beni içeri atacağım.